Anne!
Dizler kırık, kollar gergin. Esne. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. Hadi gel fındık. Sabahları ayılmanın en güzel yolu bu. Şimdi de banyo zamanı.
Şimdi de 8 haberlerini sunuyoruz.
Ah.
Yetkililer Etnografya Müzesi'nde bir hırsızlık olduğunu açıkladılar.
Ne?
Dün gece bir kabileye ait objelerden biri birden ortadan kayboldu. İçeri zorla girilmediği anlaşılırken hırsızın müze kapandığında saklandığı düşünülüyor. Polis soruşturmaya devam ediyor.
Aslında bu heykelciğin maddi anlamda bir değeri yok. Ancak tarihsel açıdan paha biçilemez bir değerde.
Thompson ve Thompson.
Oh, Tenten, hikayenin kokusunu aldın yine değil mi?
Elbette aldım. Bir şey buldunuz mu?
Pek bir şey yok. Heykelcik 8.05'te buradaymış. Ama 8.06'da kaybolmuş.
Aynen öyle.
Peki ama bunca değerli el yapımı arasında hırsız neden o değersiz objeyi çalsın ki?
Bir insan neden suç işlerse ondan tabii.
Neymiş o neden?
Suçlu oldukları için. En önemli şeyi gözden kaçırmayalım Tenten.
İmdat! İmdat! Heykel geri gelmiş. İşte burada, geri gelmiş. Bu şey büyülü, söylemiştim.
Çok ilginç bir durum. Bu nedir? Heykelciyi iddia üzerine çaldım. İddiayı kazandım. İşte heykelcik burada. İmza X.
Evet Thompson, dava kapandı. Çok kolay oldu. Kolaydı ve hemen sonuca ulaştık. Haklısın Thompson, açılmasıyla kapanması bir oldu. Neyse ki bu davayı çözdük işte. Önüne baksana Thompson. Bakıyordum, seni takip ediyordum Thompson.
Belki de en önemli şeyi gözden kaçırıyorumdur. Buldum. Arumbaya putu. Bir dakika. Orijinal putun bir kulağı kırık. Ama yerine koydukları putun kulağı sağlam. Müzedeki put sahte.
Az önce elimize yeni bir haber ulaştı. Yaşamını tahta oymacılığı ile kazanan bir sanatçımız hayatını kaybetti. Dün gece Jacob Baltazar atölyesindeki gaz sızıntısına yenik düştü. Polis araştırmasını sürdürüyor. Cinayet şüphesi yok.
Yani şimdilik. İyi günler bayan. Jacob Baltazar burada mı oturuyordu?
Evet canım öyle. En iyi kiracılarımdandı. Sen akrabası mısın?
Ben gazeteciyim. Odasına bakmamın bir mahsuru var mı acaba?
Bence hiç mahsuru yok. Sana yolu göstereyim.
Bay Baltazar bu mu?
Evet, çok iyi bir adamdı.
İyi adamdı, iyi adamdı.
Papağan da çok güzelmiş.
Güzel papağan, güzel.
Pepo, şşş! <laughs> O da zor bir gün geçirdi. Etrafta o kadar polis ve itfaiyeci varken.
Yani gaz sızıntısı varken papağan da burada mıymış diyorsunuz?
Evet.
Hayatta kaldığı için çok şanslı. Şu pencerenin açık olması hayatını kurtarmıştır.
Oh, yo. Gaz çıksın diye pencereyi itfaiyeciler açtı.
Gaz çıksın diye, gaz çıksın diye.
Papağanı siz almak ister misiniz? Çok dost canlısı bir hayvandır. Kendi kendine bakar, çok yemek yemez, etrafı pisletmez. Çok akıllıdır.
Bu müzeden çalınan puta çok benziyor.
Onu alacak mısınız?
Ha? Oh yo, isterdim ama çok seyahat ederim.
Peki, eğer birini bulabilirseniz.
Elbette. Merak etmeyin bayan. Hadi gel fındık.
Seni gidi aç gözlü.
Önce müzeden bir put çalınıyor. Daha sonra da oymacılık yapan bir sanatçı ölüyor. Hadi ama Tenten düşün. Gaz Baltazar'ı öldürüyor ama papağan nasıl hayatta kalıyor? Ah! Affedersiniz bayım. İşte buldum. Jacob Baltazar'ı tahtadan yaptığı put konusunda sessiz kalması için öldürdüler. Sonra da katil gazı açtı ki kaza olduğunu düşünelim. Keşke kanıtlayabilsem. Bir tanık. Bir tanık. Papağanı verdiniz mi?
Birkaç dakika önce uzun siyah paltolu bir İspanyol beyefendiye verdim. Adını bilmiyorum. Otobüse yetişmek için acele ediyordu.
Otobüs mü? Teşekkür ederim.
Seni gidi aç gözlü.
Efendim?
Ben bir şey söylemedim senyor.
Seni gidi aç gözlü.
Ama
Umarım geç kalmamışızdır. Aa!
ben bir şey söylemedim dedim sana, anladın mı?
Seni gidi aç gözlü.
Aa, olamaz. Papağan.
Seni gidi aç gözlü.
Hayır.
Seni gidi aç gözlü.
Harika. İşte tanığım da uçup gitti.
Seni gidi aç gözlü seni. Baksana güzelim papağanım senin yüzünden kaçtı.
Affedersiniz. İyi misiniz?
Evet, teşekkür ederim.
Papağan hakkında...
Daha gördünüz mü güzelim papağanım nasıl da kaçtı. O bana büyük babamın hediyesiydi. Duysa çok üzülürdü.
Ama o Baltazar'ın papağanıydı. Neden bana yalan söyledi?
Kayıp aranıyor. Yeşil sarı renkte bir papağan. Bulanların Tenten'e müracaat etmeleri gerekmektedir. Labrador Caddesi 26 numara. Akşam baskısında çıkar bayım.
Harika, sağ olun.
Kayıp aranıyor. Yeşil sarı renkte bir papağan. Bulanların sorun mu var?
Aynı genç olduğuna emin misin?
Evet. Benden bir dakika önce ilan vermişti.
Belki de Bay Tenten de bizimle aynı nedenden ötürü papağanı istiyordur. Belki o da Baltazar'ın katillerinin peşindedir.
Ha, bunu anlamanın tek bir yolu var. Kendisini bir ziyaret etsem diyorum. <laughs>
Papağan ilanını siz mi verdiniz? Umarım aradığınız budur.
Seni gidi aç gözlü.
Kesinlikle evet. Teşekkür ederim.
Seni gidi aç gözlü.
Ben kafes bulana kadar ona iyi bak. Tamam mı Fındık?
Tamam mı fındık? Ne? Tamam mı fındık? Tamam mı fındık? Seni gidi aç gözlü.
Bodrum'da kafes olduğunu bilmiyordum.
Ne? Ne? Ne?
Oh, hayır, kavga ediyorlar. Fındık? Aa, hayır.
Ne? Ne? Ne?
Olamaz, yine mi?
Senin gidi aç gözlü.
Sen.
Bu ses de ne böyle? Oo, yağmur yağıyormuş. Yo, ses Bay Baltazar'ın odasından geliyor. Oh tanrım, pencereyi açık unutmuş olmalıyım. Zavallı Bay Baltazar. Onun sesini bir kez daha duyabilsem ya.
Beni rahat bırakın.
Albay Parker! Albay Parker!
Hı?
Jacob Baltazar'ın hayaleti geldi.
Bir alet mi? Çok saçma. Hadi bakalım baylar. Şu işin aslını öğrenelim.
Beni rahat bırak. Seni gidi aç gözlü.
Fransa limanındaki işçilerin grevi pek çok başka limana yayıldı ve deniz trafiğinde aksamaya neden oldu. Ve şehirden bir haber. Hepimiz evine geri dönen güvercinleri duymuşuzdur. Ama şimdi bir de evine dönen papağan var. Başkasına verilen merhum Jacob Baltazar'ın papağanı evine geri döndü.
Hadi gel fındık.
Oo, gerçekten de çok şanssızsın.
Papağanı yine mi kaçırdım?
Korkarım ki evet. Dün gelen beyefendi birkaç dakika önce papağanı alıp gitti.
Seni gidi açgözlü seni. Bu Tenten.
Papağanı benimle aynı nedenlerden dolayı istiyor olmalı. Ha? Dikkat et fındık. Onları şimdi yakaladık. Sanırım yanlış yere geldik. Ya da sahte plaka kullanıyorlar. Ya da... Buldum.
Yine ıskaladım.
Yine ıskaladın.
Kes sesini aptal kuş.
Aptal dediğin o kuş senden daha zeki Ramon.
O kadar zekiyse Baltazar'ı kimin öldürdüğünü neden söyleyemedi?
Eninde sonunda söyleyecek.
Heh.
Iskaladın.
Kes sesini! Heh.
Iskaladın.
Seni ahmak! O kuş bizim için çok değerli. O olmazsa gerçek putu asla bulamayız. Evet canım benim. Katilin kim olduğunu... Aa! Karamba! Seni öldüreceğim.
Rodrigo Lopez, beni rahat bırak. Rahat bırak.
Lopez mi?
Lopez.
Alo, Global Seyahat mi? Evet. San Terrero'ya nasıl gidileceğini öğrenmek istiyorum.
Lopez'in oraya döneceğinden emin misin?
Hikayesi doğruysa dönecektir. Ha evet. Evet. Teşekkürler. Bu ay San Theodora'ya giden tek gemi SS Wilden Leon, öyle mi? O zaman iki kişilik bilet lütfen.
Hücre arkadaşımız bizi görünce ne kadar şaşıracak. Ah. Lopez herhangi bir yerde saklanıyor olabilir. Bu gemi çok büyük.
Sabırlı ol Ramon. Ramon, şu adama bir bak.
Ne olmuş adama?
Tenten kılık değiştirmiş olabilir mi?
Evet, bu mümkün ama...
Ah, aman tanrım!
Aha!
Aman tanrım!
Peruk takıyormuş.
Bu Tenten olmalı.
Ah, İmdat! İmdat!
Karamba! Yine ıskaladım.
İyi ki ıskaladın. Adam Tenten değilmiş.
İmdat! Katil var!
Yok işte. Bence Lopez bu gemide değil.
Sabırlı ol Ramon. Yeterince bol vaktimiz var.
Karamba! Bu köpek Tenten'in köpeği.
Emin misin?
Evet. Ahmak. Kendi kılık değiştirmiş ama köpeği değiştirtmeyi unutmuş.
Eğer haklıysan bu ölümcül bir hata demek.
<laughs> Cici köpek.
Yemek başlamak üzere. Yemek başlamak üzere.
Önce kılık değiştirdiğinden emin olalım. İpi çekince gerçek de ortaya çıkacak.
Onun Tenten'in köpeği olduğundan çok emindim.
Düşünme işini bana bırakman gerektiğini öğrenmelisin.
Pekala düşünen adam. Lopez'i nasıl bulacağız? Saklanabileceği 300 kadar kamera var biliyor musun? Kabul etmeliyiz. Eğer kamerasından çıkmazsa onu asla bulamayacağız.
İyi geceler beyler. Güvertede gezmek için oldukça soğuk bir havayı seçmişsiniz.
Biz denizi çok severiz.
Evet.
Demek diğer yolculara hiç benzemiyorsunuz beyler.
Öyle mi?
17 numaralı kabindeki adama ne demeli ha? Adı Lopez'di sanırım.
Lopez mi? Ne olmuş ki ona?
Kafasını kamerasından bir an olsun çıkarmadı.
Ya öyle mi?
Sanırım o soğuğa sizin kadar dayanıklı biri değil. <laughs>
<laughs> Sence de ilginç değil mi Ramon? Bence Bay Lopez'i bir ziyaret etmeliyiz.
Yolcu listesi. Lopez, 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 Lopez. 17 numaralı kabin. Acele etmeliyim.
Yo, yo.
Bay Lopez? Bay Lopez. Geciktik. Gitmiş.
Birkaç dakika sonra özgürüz.
Hey beyler, dün akşam size bahsettiğim Lopez denen adam var ya, ortadan kaybolmuş.
Olamaz.
Aa!
Evet. Kamerasında bir arbede olmuş. Polis cinayetten şüpheleniyor.
İnanılmaz bir şey. Bir şüphelileri var mı peki?
Aslına bakarsanız var baylar. Oyun bitti.
Karamba!
Tenten!
Bu geminin kaptanı olarak sizleri cinayetten tutukluyorum. Polis gelene kadar onları göz önünde tutun.
Bu ikisini iyi tanırım. Emniyet güçlerimiz yıllardır bu ikisinin peşindeydi.
Peki Lopez'i neden öldürdüler?
Çünkü Lopez de bunu ülkeye sokmasına yardım eden Baltazar'ı öldürmüştü. Arumbaya putu. Bu putun bir özelliği olmalı. Belki de döndüğümüzde müzedekiler öğrenmeme yardım eder.
Görünen o ki senin işin burada bitti Tenten.
Aslında ben bundan o kadar da emin değilim.